Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler birlikte yeni bir video ile karşınızdayız. Arkadaşlar bu videoda doğum günümde verilen hediyeleri tanıttığım bir video olacak arkadaşlar. Uzun süredir video atmıyordum. Bugün bir video paylaştım az önce. Ama bu videoyu ne zaman izlersiniz bilmiyorum. Az önce paylaştığım bir video var. Nether Series 3'ü attım. Uzun süredir meşguldük, o yüzden video atamadım ama artık atabilirim. Şimdi daha doğum günüm gelmedi. Benim doğum günüm Kasım 6'da ama arkadaşlar havalar sıcak olduğu için biz doğum günümü dün kutladık. Bir de Kasım 6'da asıl doğum günümü kutlayacağız. O da aile arası olacak arkadaşlar. Öncelikle doğum günüme katılan kişileri sayayım. Derin, Emirhan, Doruk Balaban, Ege, Ege'nin tanıyorsunuz filmlerden ve abisi Efe. Bu Eren, başka da yok arkadaşlar. Bunlar geldi. Doruk Balaban ve Ege'nin hediye ettiği hediyeleri gösteremeyeceğim. Onlar pijama takımı hediye etti bize, bana. Onları da söylemiş olayım dedim. Kasım 6'da da aile arası bir doğum günü yapacağız. Şimdi asıl konumuza geçelim. İlk hediye olarak arkadaşlar Efe abimin hediyesi, Ege'nin abisinin hediyesini gösteriyorum. Kaktüs hediye etti. Ben kaktüsleri seviyorum. Bitkileri seviyorum. Dedim işte doğum günümde kaktüs hediye eder misin diye. Bu kaktüsü bana hazırlamış. Gerçekten de çok tatlı bir kaktüs. Arkadaşlar bu kaktüsü güzel bakarsam şu anki boyumu bile geçebilecek kadar büyüyebilen bir kaktüs. Bunu ben hediye ettiğinde çok sevinmiştim. Arkadaşlar Ege'nin doğum gününde bir doğum günü kartı hazırlamış bana. Bunu da sizlere okumak istedim. Şöyle güzel bir doğum günü kartı hazırlamış. Size hemen okuyorum. Canım arkadaşım Mete, seni çok ama çok seviyorum. Yeni yaşın kutlu olsun. Nice senelere iyi ki doğdun, iyi ki varsın. Ege Atik diye bir not hazırlamış. Şöyle de göstereyim arkadaşlar. Neyse, o beni çok seviyor arkadaşlar. Bu yüzden bir de doğum günü kartı hazırlamış. Teşekkürler Ege'ye de buradan tekrardan. Sırada arkadaşlar yine çok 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 sevindiğim bir hediye var.
En sevdiğim hediyelerden biri olan arkadaşlar babam ve Teoman'ın aldığı bir hediye. Bunun ne olduğunu anlamayabilirsiniz kutudan. Şöyle açtığımda şuradan göstereyim. Bir taş seti, içindeki taşları okuyayım. Bunları gösterdiğim ayrı bir video çekeceğim. Onu ya bugün ya da yarın atarım. 1 ametist, 2 akik, 3 aventurin, 4 havlit, 5 hematit, 6 dumanlı kuars, 7 kristal kuars, 8 pembe kuars, 9 jasper, 10 kaplan gözü, 11 lapis lazuli, 12 ve sitrin. Böyle bir taş seti var arkadaşlar. Mineral seti. 12'li bir taş seti. Böyle paketliyorum çünkü sallandığında içindeki taşlar kırılmasın vurup diye arkadaşlar. Şöyle çok güzel bir setim var. Hatta aradan ilk bir ametisti göstereyim size. Belki merak edersiniz diye. Dediğim gibi bunları gösterdiğim ayrı bir video yapacağım. Şöyle ametisti göstereyim. Daha ışıklı bir video olacak. Büyük bir ihtimal akşam çekerim. Lambaları yakıp. Şöyle. Ametisti göstereyim dedim arkadaşlar. Doğum günümde babam ve Teoman'ın hediye ettiği hediye. Gerçekten çok sevdim. Yani ben bayıldım. Çok güzel. Babama da buradan teşekkür ediyorum. Sırada arkadaşlar Derin'in bana hediye ettiği bir hediye var. Önce Anadolu Yiğitleri diye bir kitap seti hediye etti. Şöyle göstereyim. Anadolu Yiğitleri diye bir kitap seti hediye edildi. İçinde kaç tane kitap var hemen bir bakalım. İçinde 5 kitap var ve durun arkadaşlar, şuradaki bir şeyi fark etmemiştim. Bekleyin. Evet arkadaşlar, bir de şöyle bir şey çıktı Anadolu Yiğitlerin içinden. Bu bir kitabı tanımamız için bir şey, şöyle göstereyim. Şöyle. Burada Anadolu Yiğitlerini okuduğumuzda şuradan soru da çözebiliyoruz. Tamam, bunu da katlayalım. Evet arkadaşlar, yine Derin'in hediyeleriyle devam ediyoruz. Sırada şöyle bir silgi aldı Faber-Castell'den. Şöyle de bir kalem aldı. Silgili bir kalem göstereyim. Bu da Adel'den. Şöyle de bir kalem tıraş var. Böyle de güzel bir hediye. Şimdi sırada Emirhan'ın hediyesi var. Siz Emirhan'ı bilmiyorsunuz. Ama onunla da tanışırız artık ileriye. Size Emirhan'ı da tanıştırırım arkadaşlar. Marlo Morgan'ın yazdığı Bir Çift Yürek. Şöyle Marlo Morgan'ı da göstereyim. Bir Çift Yürek diye kalın bir kitap var arkadaşlar. Güzel bir kitap. Kaç sayfa olduğuna bir bakayım.
243 sayfalık çok sevdiğim bir kitap hediye etmişler. Güzel bir kitap. Arkadaşlar doğum günü hediyelerim bu kadardı. Gösterebildiğim kadarını size gösterdim. Şöyle tekrardan hızlıca bir tek tek göstereyim. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Doğum günümde mükemmel hediyeler hediye edildi. Bir de arkadaşlar dediğim videonun başında dediğim gibi Kasım 6'da asıl bir doğum günü yapacağız yani aile arasında. Orada da hediye edilen güzel hediyeleri kuzenimin hediye ettiği. Ömer de bu doğum günüme katılamadı. Onlar Fethiye'ye gitmiş. O yüzden o da benim Kasım 6'da doğum günümde hediyemi verecek arkadaşlar. Videom bu kadardı. Kasım'ın 7'sinde veya 8'inde de yine bir video çekerim. Ama abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.